Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla masada buluştuk. Büşra Hanım, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim. Heyecanım biraz dindi. Umarım, evet.
Dindi mi? Oh, çok güzel.
Umarım aynı şekilde devam edersem çok daha iyi olacak.
İnşallah öyle umut ediyoruz. Siz psikologsunuz.
Evet, klinik psikoloğum.
Evet, özellikle mesela işte çocuk, yetişkin, çift, böyle bir şeyiniz var mı uzmanlığın?
Var, evet. Çocuk hariç diğer alanlarda çalışıyorum. Daha çok ergen, yetişkin ve aile çift oluyor.
Seçerek okuduğunuz bir meslektir diye tahmin ediyorum.
Evet, öyle oldu. Biraz kendi hikayemden bahsedeyim müsaadeniz olursa.
Evet, lütfen.
Üniversitesi'nde İletişim Fakültesi'nde Halkla İlişkiler bölümünü kazandım öncelikle.
Hı hı.
Sözel bir bölümdü. Daha sonrasında psikoloji bölümünün bana ne kadar uygun olduğunu fark ederek çift anadal yaparak aynı zamanda psikolog oldum. Yüksek lisansımı da tamamlamak üzereyim.
Hı hı.
Aslında beni buraya getiren bir hikaye var. Kanayan yaram. Asla da kanaması durmayacak bir yaram.
Aa, hayırdır inşallah.
Şöyle, bende özel öğrenme güçlüğü var. Disleksiyi duymuşsunuzdur diye düşünüyorum.
Aa, duymaz olur muyum?
Evet.
Evet.
Amir Khan isimli bir yapımcının hatta çok ünlü bir filmi var bununla ilgili.
Hı hı.
Bende onun sayısalı var. Yani diskalkuli.
Aa,
Bu konuyla ilgili yıllarca çok mücadele verdim. Bu nörogelişimsel bir bozukluk, bir hastalık değil aslında.
evet.
Dolayısıyla bir tedavisi yok. Kelimelerle bu sebepten aram daha iyi. Çünkü sayısal anlamda bir becerim yok. Yani beyin işlemlemekte zorlanıyor.
Hmm.
Çünkü kısa süreli bellekten uzun süreli belleğe geçiş olmuyor. Öğrenme olmadığı için çift anadalı da bu sebeple yapabildim.
Hmm.
Yani üniversite sınavına girip eşit ağırlıktan girseydim kazanamazdım. Ama Gano üzerinden tercih yaptığım için ilk sıradan da kabul aldım.
Hmm. Aa, harika.
Bu sebeple akran zorbalığına uğradım. Lisede özellikle. <laughs> Umarım ağlamam.
Ya. Aha.
O beni çok zorladı. O yüzden o gün itibariyle bir yemin ettim. Gittiğim her yerde bu alanı anlatacağım, bu alanda farkındalık oluşturacağım. Şu an çalışmalar yapıyoruz zaten bu konuyla ilgili sosyal medya üzerinden ya da sosyal sorumluluk olarak.
Hı hı.
Bu sebeple kelimelere ilgim aslında var.
Biz mesela kendi ekip arkadaşlarımızdan sözel disleksisi az boyutta olan arkadaşlarımız var. Hani o yüzden biraz hakimiz ama sayısalını tabii ilk defa duyuyorum. Bayağı bir güçlük çekmişsinizdir diye tahmin ediyorum.
Evet, yani çok zorlandım. Hala zorlanıyorum. Eğitim hayatında daha fazla kendini gösteriyor elbette ki akademik alanda olduğu için ama günlük hayatta da sayılar hayatımızın her yerinde.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Böyle. Yani seviyorum.
Çok güzel.
Eğer ki diskalkulim olmasaydı kelimeleri bu derece sevmezdim. O yüzden bir taraftan alınmış, bir taraftan verilmiş diyorum.
Tabii yarışmada iddialı değilim. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Hedefim kendimi aşmak. 7000'in altına düşmek istemiyorum. 7000'in üzerine çıkarsam mutlu olurum.
Hadi inşallah. Yalnız gelmediniz.
Evet.
Kimle geldiniz?
Annemle geldim.
Hanımefendi hoş geldiniz.
Hoş bulduk İbrahim Bey, merhaba.
İsminiz neydi?
Arzu Ay.
Arzu Hanım, siz ne yapıyorsunuz?
Ben ne yapıyorum? Ben bir kamu kurumunda devlet memuruyum. Üsküdar'dan geliyoruz. Size Ay ailesinin çok çok selamını getirdim.
Ay aleykümselam.
Oğlum Mehmet Emin sizin diyeyim çok çok büyük sevdanızı taşıyor.
Ah.
Sizi bir dizide seyrettik. Özellikle dedi anne selamımı ilet İbrahim Bey, ben çok seviyorum dedi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Siz de selam söyleyin.
Onu belirtmek istedim.
Mehmet Emin Bey çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok zarifsiniz. Kelimeler konusunda bayağı yetkinmiş gibi görünüyor konuşmasından anladığım kadarıyla.
Şimdi Büşra gerçekten özel bir evlat.
Siz de öyle düşünüyor musun?
Biz onunla beraber yolları birlikte arşınladık. Ben bu evladı yetiştirdiğim için çok büyük gurur duyuyorum. Ve her zaman diyorum ki ÖG'li çocuklar gerçekten çok özeller. Disleksisi olanlar, diskalkulisi olanlar, disgrafisi olanlar. Biz çok gerçekten ciddi anlamda akran zorbalığına maruz kaldık ve Büşra için ben kendi yakınlarımdan bitiremez, mezun olamaz, tasdiknameyi alır diye ithamlar duydum.
Aa.
Ama benim çocuğum buna rağmen bitirdi, çift anadal yaptı ve klinik psikolog oldu. Gurur duyuyorum.
Ay helal olsun. Neredeyse beni de ağlatacaksınız Arzu Hanım. Harika oldu o zaman 5 Aralık'ta Dünya Kadın Hakları Günü'nde bir de böyle bir şeyin altını çizmemiz. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Çünkü biraz daha konuşursak sarılıp ağlayacağız. Yarışma <laughs> marışma ortada kalmayacak.
Çok teşekkür ederim.
Efendim Büşra Hanım, sizin günün birincisi olabilmek için 7100 puanın üstüne çıkmanız yeterli oluyor. Bunun için de 21 harf alma şansınız var. Ama 21 harf alırsanız da 3 saniye bana bırakacaksınız. Bu hiç şu an önemli bir bilgi değil zaten. Yolda zaten bakacağız. Ben size süreyi hatırlatırım, alırız alamayızı falan söylerim. Yeter ki akmaya devam edelim.
İnşallah.
İnşallah.
Nefes alayım.
Alın. Hazır.
Diyafram nefesi. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Hazırım.
Tamam mısınız?
<laughs> Evet.
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Yıkanırken vücudu ovmaya yarayan bez.
Evet, şu an durdum. Bir dakika.
Evet. Hiç.
Kese.
Evet efendim. Kese doğru cevap.
Dört harfli ikinci kelimemizin sorusu ekranda yağ gibi akıyor bakın. Anlaşma sözcüğünün batı kökenli eş anlamlısı.
Şimdi batı kökenli diyor. Anlaşma, sözleşme olmaz. Ant değildir diye düşünüyorum.
Yok. Çok ama tek hece bir şey.
Tek hece. Batı kökenlerde çok iyi değilim de. Anlaşma.
Şey nokta noktası. Balkan nokta noktası.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim efendim. P.
Pars mı?
Değil ama ilk hece yani başı doğru.
Pa, anlaşma. Pa, tek heceli. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha harf alalım.
Sondan gelirse. Part,
Değil efendim. Değiştirin, harfi değiştirin, söyleyin. Sessiz harfi de başka.
past, tamam.
De?
Past, pakt.
Değil efendim. Pakt doğru cevap.
Uzaktan duyduğum bir kelimeydi. O yüzden.
Evet. Artık yakından da görmüş <laughs> oldunuz. Yabancılık çekmeyiz bundan sonra. 5 harfli ilk kelimemiz geliyor. Bu editör bize ne yapmak istiyor? Gerçekten ödem gitsin diye su içinde yüzdüğümüz bir gün. 56 tane yemek ismi soruyoruz. Buyurun, yine leziz bir şey. Bir defada yutulan yiyecek parçası.
Lokma.
Lokma doğru cevap. Sorusunu şey yapmadığım için ben bunu tatlı olanı sanmıştım. Olsun, yine de canım çekti. Evet. Beş harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Edebiyatta bir türün bir çağın kendine özgü anlatış biçimi
Ekol değil.
gibi bir şey ama.
Batı kökenli mi?
Efendim Arapça kökenli.
Arapça.
Evet.
Bir türün bir çağın kendine özgü anlatış biçimi. İçerik değil, muhteviyat değil. Bir türün
Tarz gibi düşünün.
stil değil.
Stilin Arapça kökenlisi gibi düşünün.
Evet. Bir harf alayım.
Bir harf verelim efendim. P.
Üslup.
Üslup doğru cevap. Efendim yapım eki almış bir sözcük soruyorum. Geliyor. Futbolcuların sakatlanmamak için kullandığı tekmeliğin üstüne giydiği çorap.
Şimdi futbolla hiçbir alakam yok ama yapım eki almış diyorsunuz.
Evet. Evet.
Sonu muhtemelen 2 harf ya da 3 harf yapım ekinidir.
Evet.
Bir harf alayım çünkü zamanımızı iyi kullanalım.
Bir harf verelim efendim. T.
Ternik <laughs> diyeceğim değildir herhalde.
Değil, değil ama yani onun üstüne giyiliyor.
Dizlik değil. Dizliğin üstüne giyiliyor.
Evet.
Fonetik bir kopya verebilir misiniz?
Toprak falan olmasın diye.
Tozluk.
Tozluk doğru cevap.
Efendim 6 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Bakalım sorusu nasıl? Birinin geçindirmekle yükümlü bulunduğu kimselere mahkeme kararıyla bağlanan aylık.
Nafaka.
Nafaka doğru cevap. 7 harfli ilk kelimemiz buyursunlar. Ekranda yağ gibi akıyor sorumuz. Bir işin elden geldiğince iyi olması için gösterilen çaba, özen.
Gayret diyeceğim, sığmayacak.
Arapça kökenli.
Arapça kökenli bir işin elden gelince iyi olması için gösterilen çaba özen, gayret, istek, önem,
1 dakika 15 saniye.
harf alayım.
Harf aldık. H harfi. Özen göster.
İhtiva,
Doğru başladınız.
ihti doğru mu?
Evet. İhti doğru. 1 dakikanın altına düştük.
İhtiras mı? Ama o başka bir anlam, evet.
Değil efendim. Alakası yok.
İhtimam.
İhtimam doğru cevap. İhtimam doğru cevap. Yarışmanın tam ortasındayız. Harf alacaksanız da hakkınız var harf almaya.
Hı hı.
Alacaksanız da çok hızlı alıp durdurmayı deneyelim. Bakalım neler oluyor. Efendim 7 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Dilim damağım kurudu vallahi yine stresten. Buyursunlar. Tıp öğretimine emanet edilen cansız beden.
Kadavra.
Kadavra doğru cevap. 8 harfli ilk kelimemiz mastarı ile geliyor. 3 harfli bir mastarla geliyor. İşte sorusu da şöyle. Bir işte bir uğraşta başarısızlığa uğramak, kaybetmek.
Yenilmek mi?
Ne?
Yenilmek.
Yenilmek gibi doğru cevap. Efendim 8 harfli ikinci kelimemiz yoksunluk eki almış.
Sessiz.
Buyursunlar. Zarf haliyle her şeye rağmen elbette anlamlarına gelen söz.
Zarf halinde her şeye rağmen elbette.
Evet.
Kesintisiz değil. Söz diyor. Zarf değil yani. Bir harf alayım.
Harf verelim. 29 saniye. P.
Bilmeden bastım ama zarf haliyle her şeye rağmen elbette.
Her şeye rağmen elbette.
Kesinlikle siz
Yani aklınızda bir soru işareti yokmuş gibi düşünün.
soru işareti yok.
Mesela kuşkusuz gibi düşünün. Böyle bir kuşkusuz her şeye rağmen.
Şüphesiz.
Ne?
Şüphesiz.
Şüphesiz doğru cevap. Efendim 9 harfli bir birleşik kelime soruyoruz şimdi de.
Kaçıncı sorumdayım?
Efendim bu ya 4 sorumuz kaldı.
Kaç soru kaldı? Tamam.
Buyursunlar, soru şu şekilde. Sıkıntılı ve korkulu düş, kabus.
Karabasan mı?
Karabasan doğru cevap.
<laughs> Ben de burada tuhaf tuhaf hareketler yapmaya başladım.
Ama seyircilerimize şunu söyleyeyim, hani hep klasik bir cümle kurarız buraya çıkanlar evdeki gibi olmuyor diye.
Evet.
Gerçekten öyle yani.
Evet, doğru.
Evde daha rahat bilsem de yine de güzel gittiğimizi umuyorum.
Hiç fena gitmiyoruz. Çok az kaldı. Ayağımız kaymazsa bir gün birincisi tamamlayacakmışız gibi görünüyor.
Tamam.
Yasemin Hanım orada nasıl bakıyor ben bilmiyorum şu an ama yani bakacağız. Ne olur ne olmaz. Yalnız 23 saniyemiz var. Yani çok az süremiz var.
Son iki soru mu?
3 soru.
Üç soru, tamam.
Evet. Şimdi efendim 9 harfli bir soru geliyor. Kendisi mastarla bitiyor. Bir ses düşmesine uğramış. Mecazi anlam soruyoruz.
Tek kelime mi?
Tek kelime efendim. Buyursunlar. Mecazen bazı konularla sürekli uğraşma sonucu deneyim sahibi olmak.
Harf alayım bir tane.
Harf aldık. Yumuşak G.
Mecazen bazı konularda sürekli uğraşma sonucu deneyim sahibi olmak. Mak, mek.
Hı.
Mecazlarda biraz zorlanıyorum da.
Evet. Böyle çalışarak yeteneklerini geliştirmek gibi düşünün.
Bazı konular çalışarak yetenek. Mecazen bazı konularda sürekli uğraşma sonucu deneyim sahibi oldum. Lenmek, lanmak diye mi acaba devamı geliyor?
Ne?
Lenmek, lanmak yani yumuşak G'den sonrası öyle mi?
Gibi yani gibi. Yetenekleri ve nitelikleri iç içe geçmek.
Bütünleşmek, uğraşmak değil.
Böyle suyla un gibi düşünün. Yoğrulmak olacaktı. Gerçekten. Ay Allah'ım karnım ağrıdı be sevgili izleyenler. Öf.
Bunun için biraz daha süreye ihtiyacım olurdu.
Değil mi?
Direkt aklıma gelmez.
Evet efendim, suyla un bile dendi artık yani.
Evet.
Hani.
Ama teşekkür ederim zahmetiniz için.
<laughs> Estağfurullah ya, rica ederim. Efendim 10 harfli iki kelimeden oluşan bir söz dizisi soruyoruz. Şak diye de bileceksiniz. Buyurun, sorusu şöyle. Koza ören tırtıl.
Kelebek.
O yırtılınca tırtıl.
Kozören tırtıl yırtılınca kelebek oluyor.
Evet, koza ören tırtıla aynı zamanda bir böyle tekstilde kullanılan bir şey de ondan alınır hani.
Evet. Neydi o? Tek kelime mi bu? İki kelime sanırım.
İki kelime efendim.
Evet.
Kozadan ne elde edilir efendim?
Tekstilde kullandığınız ipek böceği.
İpek böceği doğru cevap. Efendim 10 harfli ikinci kelimemiz mastarla bitiyor. Kendi kendine geliyor. İşte sorusu.
Çok tekrarlama sebebiyle yadırgamaz olmak, alışmak.
Bir harf alırsam kazanabilir miyim?
Ha, yok. Zaten alın harf. Hiçbir faydası yok artık.
Ha, alayım, tamam.
Aldık, harfimiz de var.
Evet. Çok tekrarlama sebebiyle yadırgamaz olmak, alışmak.
K efendim.
Tek kelime bu.
Evet. Artık alıştık. Yani böyle sürekli, artık sürekli oluyor.
Çok tekrarlama sebebiyle yadırgamaz olmak, alışmak. Allah Allah. Bunu bilsem çok güzel olacak. 7000'i aşmak istiyorum da. Çok tekrarlama sebebiyle yadırgamaz.
Böyle bıkarak, usanarak alışmak. <laughs> Aldatmak anlamında aldatma, aldanma.
Bir anlatın, evet.
Böyle, damarınızda ne akıyor?
Kan.
İlk hece o. Açma!
Evet, açmayın.
Ya!
Evet.
Kanıksamak olacaktı. Yüreklerimiz burkuldu yine. Gerçekten biz de şimdi buraya her oturan yarışmacının kazanmasını istiyorum ben. Ama hepsi için öyle istiyorum. Sonra bir kazananı sanki kazanan, mesela Yasemin Hanım sanki kaybetsin istiyorum gibi oluyor ama zaten o da kazansın istiyordum. Fakat siz de kazanın çok istedim Büşra Hanım. Belki bir dahaki sefere.
Evet, olabilir. Yani kendi hedefim bir tık altında kaldım.
Evet, bu ısınma turu diyelim.
O yüzden bu evet benim için iyi oldu.
Belki bir daha gelirsiniz.
Olur.
Daha yüksek puanlar alırız beraber.
Umarım.
Ben de öyle umuyorum. Büşra Hanım'ı ve diğer yarışmacılarımızı bir alkışlayalım lütfen. Efendim gün birincimiz belli. Şimdi Yasemin Hanım'ı yanıma davet ediyorum.